Ermenistan Silahlı Kuvvetleri, Azerbaycan ordusuna saldırırken, Azerbaycan ordusunun karşılık vermesi sonrası Ermeniler kaçtı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Birliklerinin, Basarkeçar ilinin Yukarı Şorca yerleşimi yönünde bulunan mevzilerden, Azerbaycan ordusunun Kelbecer bölgesine bağlı Alagöller istikametinde bulunan mevzilerine ateş açtığını bildirdi. Azerbaycan ordusunun karşı misillemesi sonrası Ermeni ateşinin bastırıldığı, operasyonel koşulların Azerbaycan ordusu kontrolünde olduğu kaydedildi. Bakanlık ayrıca Ermenistan Savunma Bakanlığı'nın Azerbaycan ordusu Ermeni ordusu mevzilerine saldırdığı açıklamasını da yalanladı. Açıklamada, 5 Ekim'de Azerbaycan ordusuna bağlı birliklerin Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin mevzilerine havan ve büyük kalibreli silahlarla ateş açtığı iddiasıyla yayılan bilgiler, karşı tarafın bir başka dezenformasyonudur. Dün akşam, Azerbaycan ordusunun karşı mevzileri olan Basarkeçar ilçesinin İstisu yerleşimi istikametindeki muharebe mevzilerinden ateş açan Ermeni tarafı oldu. Azerbaycan ordusuna bağlı birliklerin sadece Ermenistan'ın provokasyonlarına karşı misillemede bulunduğunu bildiririz. Bir dahaki sefere, durumun tırmanmasının sorumluluğu tamamen Ermenistan'ın askeri ve siyasi liderliğine düşüyor denildi. Ermenistan, Azerbaycan'ın teslim ettiği esirlerin bazılarını sorgulamaya başladı. Ermenistan Soruşturma Komitesi Basın Sekreteri Vardan Tadevosyan, şu anda, Azerbaycan esaretinden serbest bırakılan 17 askerden 10'u tanık olarak sorgulanıyor. Tahliye edilen 7 asker henüz sorgulanmadı, yatarak tedavi görüyorlar. Müfettişler önümüzdeki günlerde onları ziyaret edecek dedi. Diğer yandan Rus siyaset bilimci Sergey Markov, Azerbaycan ordusunun üçlü anlaşmanın sona ermesinden sonra Hankendi'ye gireceğini açıkladı. Ermenistan'ın 30 yıl önce işgal ettiği Azerbaycan topraklarının çoğunun 2. Karabağ Savaşı sonucunda çoktan kaybettiğini ifade eden Rus uzman, Azerbaycan'ın daha güçlü ordusunun yakın gelecekte kalan Karabağ topraklarını geri alacağının açık olduğunu belirtti. Uzman, büyük olasılıkla, bu, Kasım 2020'de, yani 3 yıl içinde imzalanan mevcut üçlü deklarasyonun sona ermesinden sonra gerçekleşecek. Ancak bunun daha erken gerçekleşmesi de mümkündür. Ne olursa olsun, o tarih yaklaşıyor dedi. Ordusu önemli ölçüde zayıflamış olan Ermenistan'ın Azerbaycan ile savaşamayacağını, ezici bir yenilgi alarak bu kez topraklarını bile kaybedebileceğini aktaran Rus uzman, özellikle Zengezur'dan bahsediyoruz. Bu stratejik öneme sahip çünkü sadece Nahçıvan'ı anakara Azerbaycan'a değil, aynı zamanda Azerbaycan'ı da genel olarak Türkiye'ye bağlıyor. Ancak Zengezur, Ermenistan'ı İran'a da bağlıyor ve lojistik abluka içinde olması nedeniyle bu ülke için en önemli çıkışlardan biri diye konuştu.
Azerbaycan Halk Cephesi Partisi Genel Başkanı Kudret Hasanguliyev, Rusya Devlet Başkanı Putin'in iktidarda olduğu sürece Karabağ sorununun kesin olarak çözmeleri gerektiğini söyledi. Karabağ'daki Ermeni ayrılıkçılığı sorununu çözümüne ilişkin konuşan Hasanguliyev, bunun için elverişli tarihsel koşullar oluşturuldu ve bunu gören İlham Aliyev, Ermenistan'ı barışa zorlamak için tüm gücüyle bu soruna son vermek istiyor. Erdoğan iktidarda olduğu sürece Karabağ sorununu çözmeye çalışmalıyız derdim, şimdi diyorum ki, Putin iktidarda olduğu sürece bu sorunu kökten çözmeliyiz. Rusya'da Yeltsin gibi Batı'ya bağımlı biri iktidara gelirse, Batı, tıpkı 1. Karabağ Savaşı'nda olduğu gibi, Rusya'yı da Ermenistan'ın yanında bizimle savaşa katılması için kışkırtacaktır. Bugün her şey hakkında konuşan bazı siyasi ve askeri uzmanları durumu ciddi şekilde analiz etmeye çağırıyorum. Sürekli Ermeni diasporasına bağımlı olan Batı çevrelerine başvurarak Karabağ konusunda adil bir tavır almalarını sağlayamayacağız dedi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 225. gününe girilirken, Ukrayna ordusunun cephede ilerleyişi devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Hava Kuvvetleri'nin Rus ordusuna karşı 10 saldırı düzenlediğini belirtti. Açıklamada, silah ve askeri teçhizatın yoğunlaştığı 12 bölgenin yanı sıra düşmanın 4 uçaksavar füze kompleksi imha edildi. Ayrıca, 9 düşman insansız hava aracı düşürüldü. Füze birlikleri ve topçu birlikleri, 2 kontrol noktası, 14 insan gücü, silah ve askeri teçhizat yoğunlaşma alanı, mühimmat deposu ve 8 önemli düşman alanını vurdu denildi. Genelkurmay ayrıca Rus ordusunun kayıplarını açıklayarak Rus ordusunun 63.330 askerini kaybettiğini, 2449 tank ve 5064 zırhlı aracın da imha edildiğini belirtti. Açıklamada, 1424 topçu sistemi, 344 çok namlulu roket atar sistemi, 177 hava savunma sistemi, 266 uçak, 232 helikopter, 1047 insansız hava aracı, 246 seyir füzesi, 15 tekne ve gemi, 3854 çeşitli modelde askeri araç ile 134 özel ekipmanın imha edildiği kaydedildi. Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin sonbahar karşı taarruzunun ara sonuçlarını ortaya koyarak, referandumlara, kararnamelere, anlaşmalara ve acıklı konuşmalara verilecek en iyi yanıtın bu olduğunu söyledi. Yasa dışı olarak Rusya'ya bağlanan Herson ve Zaporojye bölgelerinin sınırlarının Rusya Devlet Başkanı Putin tarafından imzalanan kararnamede tanımlandığını belirten Kremlin sözcüsü Peskov, buna göre bu bölgelerin bazı kısımlarının halen özgürleştirilmesi gerektiğini ifade etti. Rusya'ya katıldıkları tarihte bu bölgelerde askeri sivil idarenin bulunduğunu anımsatan Peskov, bazı topraklar her halükarda geri alınacak ve biz, Rusya'yla yaşama isteğini dile getiren nüfusla görüş alışverişine devam edeceğiz dedi.
Diğer yandan Ukrayna'ya topyekün işgal saldırısı başlatan Rusya lideri Putin'in seferberlik kararına isyan büyüyor. Rusya'da seferberlikle askere alınan 400 kişi isyan bayrağı açtı. Rusya'da seferberlikle askere alınan 400 kişi isyan ederek, üniformamızı kendi paramızla aldık, yemeğimizi kendimiz alıyoruz. Kontratlarımız yapılmadı, verilen silahlar üzerimize kayıtlı değil. Bizi ölüme gönderiyorlar. Bir yere gitmiyoruz, protesto ediyoruz dedi. The Wall Street Journal gazetesi ise ele geçirilen Rus silahlarının, Ukrayna için en büyük ağır silah arzını oluşturduğunu belirtti. Wall Street Journal tarafından röportaj yapılan açık kaynaklı istihbarat analistlerine göre, Ukrayna'nın geçen ay Harkov Oblast'ındaki hızlı atılımı, yüzlerce parça Rus zırhının Ukrayna'nın eline geçmesine yardımcı oldu. Bu, Rusya'nın Nisan ayında Kiev'den ve Kuzey Ukrayna'nın diğer bölgelerinden çekilmesi sırasında alınan silahlarla birleştiğinde, Rusya'yı açık arayla Ukrayna'nın en büyük ağır silah tedarikçisi haline getirdi. Ancak gazete, Batı tarafından sağlanan silahların daha gelişmiş ve hassas olduğunu belirtti. İngiltere Savunma Bakanlığı, Ukrayna ordusunun Herson Oblast'ındaki taarruz operasyonlarında yeni bir aşamaya başladığını bildirdi. Açıklamada, güneye doğru ilerleyen Ukrayna birlikleri, ön hattı 20 kilometreye kadar daha ileri itti, öncelikle İnhuletlerin doğu kıyısı ve Dnipro'nun batı yakası boyunca kazanımlar elde etti. Ancak henüz ana Rus savunma pozisyonlarını tehdit etmedi. Rus kuvvetleri tipik olarak teması kesip geri çekildi denildi. Rus komutanların Nova Kahovka'ya yönelik artan tehdidi en acil endişelerinden biri olarak göreceği vurgulanan açıklamada, bu bölgede Dnipro üzerinden hasarlı nehir geçişi, güç ikmali için mevcut birkaç rotadan biri olmaya devam ediyor. Rusya bir ikilemle karşı karşıya, savaş güçlerinin Dnipro üzerinden çekilmesi, Herson Oblastı'nın geri kalanının savunmasını daha makul hale getiriyor. Ama siyasi zorunluluk kalmak ve savunmak olacaktır. Rusya, ciddi derecede hava indirme kuvvetlerinin çoğunluğunu Herson'u savunmaya adadı. Bu nedenle, Rusya'nın şu anda cepheyi istikrara kavuşturmak için mevcut birkaç ek, yüksek kaliteli, hızlı konuşlandırılabilir kuvveti var. Muhtemelen sektöre seferber edilmiş yedek askerler yerleştirmeyi hedefliyor denildi.